ABD Postcom'a hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Clubee Kids'in kurucusu, dünyanın her yerindeki öğrencilere Türkçe öğreten Merve Öncel. Hoş geldiniz Merve Hanım.
Hoş bulduk Özlem Hanım. Nasılsınız?
Teşekkürler. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz seyircilerimize?
Tabii, memnuniyetle. Ben Merve Öncel, Clubee Kids'in kurucusuyum. İstanbul'da doğdum. Yeditepe Üniversitesi İşletme Bölümü ve Uluslararası Ticaret Yönetimi bölümlerinde çift anadal yaptım. Kariyer yaşantıma bankacılık ve finans sektöründe yönetici olarak devam ettim. Daha sonra Clubee Kids'in kuruldu. Clubee Kids'in kuruluşunun iki temel amacı var. Çocuklarımıza eğlenerek öğrenmeyi öğretmek. İkincisi ise yurt dışında yaşayan Türk çocuklarının Türkçelerini geliştirmelerine katkıda bulunmak. Çocuklar ve çocuk eğitimi benim için büyük bir tutku. Yıllardır hem kişisel gelişimim hem de hobi olarak çocuk eğitimi ve araştırmaları yapıyorum. Şu anda 6 yaşında olan oğlum Mehmet büyümeye başlarken alfa kuşağını, nelerin beklediğini, önlerinde nasıl bir yaşam olduğunu araştırdım. Alfa kuşağının neler beklediğini, önlerinde nasıl bir yaşam olduğunu araştırdım. Onların alfa kuşağı çocukları yaşam boyu öğrenip çoklu kariyer yapacakları, bilimsel verilere göre bir yetişkinin bilinç düzeyinin temellenmesi 8 yaşına kadar bitmiş oluyor. İşte bu altın dönemi değerlendirip çocuklarımızı nasıl doğru temellendireceğimiz ile bilimsel bir sistem kurduk. Mevcut geleneksel eğitim sistemi dünyanın gelmiş geçmiş en bilgili kuşağını yönlendirmek için oldukça yetersiz. Bu durumda bizler onlara geç kalmadan bilimsel metotlar ile keşfetmeli ve doğru yönlendirmeliyiz. Peki biz ebeveynler olarak bu kadar farklı bir kuşağı geleceğe nasıl hazırlayabiliriz? Öncelikle bilimsel verilere göre alfa kuşağının nasıl bir yaşam süreci olacağını iyice anlamamız gerekiyor. En önemli olan konulardan birisi de onların yaşam boyu öğrenecek olması. İşte tam da bu konuda çocuğun öğrenmeyi öğrenme alışkanlığını bir görev olarak değil de bir ihtiyaç olarak keyifle yapabiliyor olması lazım. Clubee Kids de tam da bu ihtiyacı karşılayabilmek adına öncelikle her çocuğun değerlerini, zekalarını tespit edip bireysel parmak izi kadar özel zekalarının oluşturduğu zeka profillerini tespit ederek her çocuk özelinde doğru temellendirme yapabilecek bilimsel bir sistem kurduk. Yani böylece çocuklara öğrenmeyi öğreten, sıra dışı, eğlenceli, yol gösterici ve geliştirici, akademik kaygı gütmeyen, Atatürkçü düşünce ve ilkelerine bağlı, bilgi ve sevginin üzerine kurulu bir kulüp kurduk.
Yurt dışı ve yurt dışından aldığımız akademik destekler ile ebeveynlere çocuklarının güçlü ve zayıf yeteneklerini keşfetmeleri için bilimsel katkı sağlıyoruz. Clubee Kids, Türkiye'nin ilk online alfa kuşağı eğitim kulübü. Bir yıllık bir kulübüz. 2021 yılında kurulduk. Çocukları akademik destek ile çoklu zeka kuramı uyarınca farklı branşlarda eğlendirerek eğitiyor. Onların temel zeka gelişimine katkı sağlıyoruz. Dünyada ilk kez kulübümüzde yapılan online akademik çoklu zeka analizinden söz etmek isterim müsaadenizle. Kuramın geliştiricisi olan Harvard Üniversitesi profesörü nöropsikolog Howard Gardner araştırmalarında IQ testlerinin yetersiz olduğunu söyleyerek zeka kavramına farklı bir tanım getirmiştir. Zekanın birden çok alanda ölçülebileceğini, çok yönlü olduğunu, doğuştan kalıtımla getirildiğini ve geliştirebilmekte olduğunu kanıtlayarak yaşam boyunca da geliştirilebilen bir öğrenmeyi içerdiğini söylemiştir. Çocuklar 8 farklı zekaya sahip. Web sayfamızda da göreceğiniz üzere akademisyen dr. Nida Temiz ve branş eğitmenlerimizin gözetiminde yapılan bu etkinlikte çocuğumuzun parmak izi gibi özel olan zeka profili şu 8 alanda incelenir.
Bir zamanlar zekanın tek bir parça olduğunu sanırdık. Ama çoklu zeka kuramı sayesinde zekanın aslında böyle olduğunu biliyoruz. Matematiksel, sözel, sosyal, bedensel, görsel, müziksel, içsel ve doğacı zeka olmak üzere birçok farklı gruptan oluşmakta. Üstelik bugün bu zeka türlerinin geliştirilebilir olduğunu da biliyoruz. Yetersiz olarak gördüğümüz zeka türlerini güçlendirebilir, güçlü olarak gördüğümüz zeka türlerini ise deha seviyesine çıkartabiliriz. Peki bunu bilmek biz ebeveynlerin ne işine yarayacak? Çocuklarımızın eğitimini daha iyi planlayabilmek için onların zeka türlerini belirlememiz gerekmekte. İleride üretken ve mutlu çocuklar yetiştirmek istiyorsak ve aynı zamanda şu andan çok farklı olacak 2040 yılına hazırlamak istiyorsak çocuklarımızın zeka türlerini belirlemeliyiz. Siz de çocuklarınızın zeka türlerini belirlemek istiyorsanız clubeekids.com üzerinden bize ulaşabilirsiniz.
Analiz sonucu elde edilecek bulgular çocuğumuzun hangi zeka alanını hangi düzeyde kullandığını belirler. Çocuğun baskın ve çekinik zekalarını öğrenmemizi sağlar. Ayrıca Clubee Kids olarak yurt dışında yaşayan ailelerimiz için de bir katkı sunmak istedik. Bu nedenle ana yurdundan farklı bir ülkede doğan veya yetişen alfa kuşağı çocuklarımızın kendi kültürlerini ve geçmişleriyle bağını sağlayacak olan ana faktörü, yani Türkçeyi bilmesini ve akıcı bir şekilde kullanabilmesini hedefliyoruz.
Yurt dışında yaşayan Türklerden sıklıkla duyduğumuz bir cümle var. Çocuğuma yeteri kadar iyi Türkçe öğretemiyorum. Çocuğunuzun ana dili ilk olarak sizinle, yani ailesiyle kurduğu iletişimin temelidir. İkinci olarak ise binlerce yıllık kültürle etkileşimin temelidir. Ayrıca duygu ve düşünceleri aktarma aracı olduğu için çocuğunuzun duygusal gelişim motorudur. Biz özellikle yurt dışındaki çocuklarımız için %100 Türkçe program sunuyoruz. Çocuğunuzun ana dil yeteneklerini eğlenceli kulüp ortamında geliştiriyoruz. Onun doğru ve düzgün Türkçeyi konuşmasını sağlıyoruz.
Bizim de sizinle röportaj yapma sebebimiz de bu yüzden doğdu. Çünkü Amerika'da yaşayan Türk aileler de çocuklarının mutlaka Türkçe öğrenmesini istiyorlar.
Hı hı.
Şimdi online olarak eğitim vermek yani bana ilginç geldi gerçekten. Çünkü zaten hafta içi okula giden çocuklar bir de hafta sonu tekrar bir okula gitmek zorunda kalmadan belki hani akşamları falan eğlenceli bir şekilde evinde, ev ortamında ders alarak Türkçeyi çözebilirler diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Yani bir senelik bir okulsunuz ama sisteminiz çok farklı. Peki Türkçe dışında başka eğitim veriyor musunuz? Ben şimdi hani 8 farklı başlıktan bahsettiniz. Matematiksel zeka, müzik, bir sürü şey saydınız. Hani bunları Türkçeyle mi birleştiriyorsunuz yoksa ayrı ayrı eğitimler mi?
Şimdi çoklu zeka sadece çocuğun zeka profili değerlendiriliyor. Ayrıca yurt dışında yaşayan çocuklarımız için verdiğimiz Türkçe eğitimimiz var. Burada eğitimlerimiz tamamen Türkçe yapılmakta. Temel amacımız çocuklara öğrenmeyi öğreterek onları doğru temellendirmek.
Anladım.
Eğitimlerimizde Atatürkçü düşünen, ülkesini ve bayrağını seven, çağdaş hayat bakışını temellendirmeye katkı sağlayan içerikler de bulunmaktadır. Türk kültürü ve adetlerine de eğlenceli etkinliklerimize yer veriyoruz tabii ki.
Çok güzel gerçekten. Hani ben sadece Türkçe dışında hani Türk kültürü, Türk tarihi, her şeyi ekleyebiliyorsunuz. Müzik, değil mi?
Şu anda onu söyleyeceğim. Kulübümüz tüm dünyadaki Türk çocuklarına açıktır. Onları ve ebeveynleri aynı platformda buluşturarak sosyalleşmelerine de katkı sağlıyoruz. Online olarak verdiğimiz eğitimler genel kültür, yaratıcı drama, modern dans, kodlama, robotik ve piyanodur.
Güzel.
Bir çocuğun 18 yaşına kadar oluşan bilinç düzeyinin yarısı 8-9 yaşına kadar şekillenmekte. Online eğitimlerde ekran başında belirli bir süre kalabilme yaşı da 5 yaşından itibaren başlamakta olduğundan kulübümüzün üyeleri 5 ve 9 yaş grubu arasında.
5 ve 9 yaş. Çok güzel. Peki bunlar hani sıfır hiç Türkçe bilmiyorsa bile derse katılabiliyorlar mı?
Bu soruyu 6 ay önce sorsanız çok zor diye cevaplardım. Ama ilk üyelerimizden biri 8 yaşında ve Meksika'da yaşayan, annesi Meksikalı, babası Türk, hiç Türkçe bilmeyen bir çocuktu. 3 ay gibi bir sürede inanılmaz yol kat ettik. Tabii burada çocuğumuzun kadar başarılı eğitmenlerimizin hakkını teslim etmeliyim. Bu arada çocuğumuz da halen daha bazı etkinliklerimize katılmaya başladı.
Çok güzel gerçekten. Çünkü Amerika'da yaşayıp orada doğup büyümüş ama işte üniversite çağına gelip de hiç Türkçe konuşamayanlara da tanık oldum ben. Yani üzücü gerçekten, insanın hani ana dilini ya da baba dilini biliyor olması önemli bence. Gerçekten önemli. Yani şimdi sorularıma bakıyorum. Hani Türk tarihi, Türk kültürü hakkında da eğitimler verebiliyorsunuz. Yaş grubunu da yanıtladınız. 5-9 yaş arası.
Ortalama konuşmayı sökme süreleri her çocuğun başlarkenki Türkçe düzeyi, yaşı, aile içinde ne sıklıkta Türkçe konuşulduğu, çocuğun online eğitime alışma süreci gibi etkenler süreci farklılaştırabiliyor. Kesin bir süre veremiyoruz ancak 3-4 eğitimden sonra ciddi iyileşmeler gözlemleniyor. Kulübümüze çok özel bir istek gelmedikçe yazma becerisi için bir eğitim vermiyoruz. Bazen yurt dışında yaşayan çocuklarımız yaratıcı drama, genel kültür gibi eğitimler de almak istiyor. Ancak çocuğun Türkçesi birbirinden eğlenceli eğitimleri takip etmeye yetmiyor. Bazı ebeveynler de çocuklarının çoklu zeka profilini öğrenmek istiyor. Ben böyle durumda uzmanlarımız çocuğun çoklu zeka profilini belirleyecek kadar Türkçesi olmadığından yeterli dönüş alamıyorlar. Biz bu yüzden Clubee Kids'te tüm eğitimlerimizin tertemiz bir Türkçe ile işliyor ve çocuklarımızın her zeka alanında olduğu gibi dilsel zeka alanının da öne çıkmasını hedefliyoruz. Yaratıcı drama ve tiyatro etkinliklerimiz de çocuğumuzun ana dilini duygusal dünyasıyla birleştirmesini, Türkçe bilgisini mimiklerine ve jestlerine yansıtmasını sağlıyoruz. Genel kültür etkinliklerimizin sayesinde de dünyayı kendi ana dilinde sorgulamasının yolunu açıyoruz.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Peki en çok hangi ülkelerden Türk öğrencileriniz var?
Amerika, Meksika, Arap ülkeleri.
Ya şimdi biz de Amerika'da takip edilen bir internet gazetesiyiz. Orada da iki tane okul var. Hani bir Cumhuriyet Okulu, bir de Atatürk Okulu. Onlar çocuklarını Türkçe öğrenmesini isteyen aileler hafta sonları oraya gönderiyorlar. Ama bence hani online eğitim çok hoşuma gitti benim. Yani çocuğumun hafta sonunu yakmadan Ev ortamında. Çünkü siz de hani Türk tarihini de öğretiyorsunuz, Türk müziğini de öğretiyorsunuz, Türk kültürünü de öğretiyorsunuz Türkçenin yanı sıra. Üstelik de değişik bir eğitim sisteminiz var. Hani çocukların zekasını, her şeyini test ederek, değil mi?
Evet, zeka profili, yani her çocukta zaten bu bahsettiğim 8 zeka var. Ama kimisi daha tembel, kimisi daha aktif.
Evet, hangisi daha ağır basıyorsa.
İşte biz uyguladığımız bilimsel yöntemle bunları ortaya çıkartıp çocukları daha iyi yönlendirmemize neden oluyor.
Evet. Avantajlı bence. Bugüne kadar tahminen kaç öğrenciye Türkçe öğretmişsinizdir?
Evet. Bugüne kadar 100'ün üzerine çocuğumuza Türkçe eğitimine katkıda bulunduk. %100 Türkçe olarak adlandırdığımız etkinliğimizde çocuklarımızın ana dilini kulüp atmosferinde sıkılmadan kullanıyor. Sadece ona özel kaynaklar ve yaklaşımlarla Türkçe bilgisini hızla geliştiriyor. Sınav korkusu ve geri kalma kaygısını yaşamadan her eğitimde yeni kelimeler, yeni kalıplar ve düzgün telaffuz öğreniyor. Uzman eğitmenlerimizin eşliğinde de çok keyifli Türkçe eğitimi alıyorlar.
Çok güzel. Peki bu online derslerin süresi ne kadar?
Eğitimlerimiz yaş grubuna göre 40 ya da 50 dakika arasında sürüyor. Genelde aynı gün içinde iki eğitim vermiyoruz. Üyeler ile birlikte oluşturduğumuz programlara göre etkinliklerin zamanlarını belirliyoruz. Bir haftada en fazla 3-4 eğitim vermeye çalışıyoruz.
Aa, çok iyi. Yani her gün baskı da yok. Her gün her gün olmuyor.
Evet.
O da güzel. Peki ebeveynleri demin videonun başında biraz bahsettiniz. Ebeveyni de yanında bulunabiliyor mu ders esnasında öğrencinin?
Genelde birçok ebeveyn biraz uzaktan da olsa eğitim sırasında çocuklarını gözlemliyor. Birkaç eğitimden sonra çocukları yalnız bırakmalarını öneriyoruz. Bunun çocuğa ciddi katkıları oluyor.
Aa, doğrudur. Peki ortalama hani dediniz ya her çocuğun kendi becerisine kalıp birçok faktör var etkileyen. Bugüne kadarki tecrübelerinizde hani ortalama ne kadar sürede böyle düzgün Türkçe konuşmaya başlıyor çocuklar?
Açıkçası her çocuğun başlarkenki Türkçe düzeyi, yaşı, aile içinde ne sıklıkla Türkçe konuşulduğu, çocuğun online eğitime alışma süreci gibi etkenler süreci farklılaştırabiliyor. Kesin bir süre veremiyoruz ancak 3-4 eğitimden sonra ciddi iyileşmeler gözlemleniyor.
Hı hı.
Kulübümüzde çok özel istek gelmedikçe yazma becerisi için bir eğitim vermiyoruz.
Peki demin bir örnek verdiniz. Hani 8 yaşında Meksika'dan katılan bir çocuk 3 hafta kısa bir sürede konuşmayı öğrendi.
Evet. Evet.
Yani Türkçe kolay öğrenilebilen bir dil mi? Onu merak ediyorum. Ben hani çok ekler alıyor ya yanına. Bana sanki hani sıfırdan öğrenmek hiç bilmeyen belli bir yaşa gelmiş birisi için zor gibi geliyor.
Tabii ki muhakkak zorlukları var ama burada çocuğumuz kadar, yani bu demin Meksika'da yaşayan, annesi Meksikalı babası Türk çocuğumuz için de biraz önce de anlatmıştım. Hem çocuğun başarısı hem de eğitmenlerimizin de hakkını teslim etmeliyim. Çünkü çok kolay olduğu tabii ki söylenemez.
Tabii.
Ama biz hiç Türkçe bilmeyen bir çocuğu 3 ay gibi bir sürede çok yol kat ettik.
Evet, bravo. Ben de tam onu sormak istiyorum. Eğitim kadronuzun hem tecrübesi hem de statüleri nedir acaba? Hani diploma olarak onların eğitimleri nedir?
Eğitimcilerimizin tamamı en az lisans düzeyinde mesleklerinin akademik eğitimini almış kişilerdir.
Hı.
Öğrenmeyi öğretme temel mottomuz olduğu ve içsel olarak özel bir sistematik program yürüttüğümüz için eğitimlerimize özel bir çerçevede belirlenmektedir. London College of Music müzik eğitmenimiz var örneğin. Devlet Opera Balesi'nde çalışan modern dans eğitmenimiz var.
Hı.
Devlet Konservatuvarı Oyunculuk Bölümü yüksek lisans mezunu yaratıcı drama eğitmenimiz var şeklinde.
Çok güzel. Gerçekten işinin ehli hepsi yani. Kalabalık bir kadronuz var.
Evet, oldukça iyi.
Kalabalık bir kadro mu?
Evet, kalabalık bir kadromuz var.
Siz kendiniz de derslere giriyor musunuz peki?
Hayır, ben derslere girmiyorum. Ben eğitimci değilim. Ben sadece kurucu <laughs> kısmındayım.
Ha, siz kendi çocuğunuzdan yola çıkarak nasıl 6 yaş grubundaki çocuklara nasıl verimli olabiliriz diye düşündünüz.
Evet.
Bu eğitim sistemini buldunuz ve ekibinizi oluşturdunuz.
Evet.
Bravo.
Çünkü bu alfa kuşağı çok farklı bir kuşak.
Evet.
Siz de bilirsiniz, çocuğunuz ya da yeğeniniz varsa bilmiyorum. Bizim zamanımızda bir şey araştırırken biz ansiklopedilerden bakardık. Yani şu andaki gibi teknoloji elimizin altında değildi.
Yoktu.
Ama şimdiki çocuklar arama motoruna aradıkları şey neyse onu yazıp, araştırıp, yorumları okuyup bir mantık çerçevesinde bir şeyler oluşturabiliyorlar. O yüzden bu çok farklı bir kuşak.
Çok doğru.
O yüzden bu çocukları iyi yönlendirebilmek lazım.
Çok doğru.
Veya şöyle söyleyeyim, bizim zamanımızda ailelerimiz bize işte hangi bölüme gideceğiz veya ne okuyacağız diye en revaçta olan bölümü söylerlerdi. Bu anlamda böyle araştırmaya sahip ailelerimiz yoktu hemen birçok kişinin.
Doğru.
Ama şimdi her şey daha farklı, teknoloji var, araştırabiliyoruz. O yüzden bu çocukları iyi yönlendirebilmek lazım.
Gerçekten öyle. Yani ben şeye bile inanıyorum artık, hani bizler çok saftık.
Ama şu an sanki teknolojiye uygun zekada çocuklar geliyor gerçekten. Her anlamda çok farklılar ve onları, o cevherleri iyi işlemek lazım. O yüzden bizim de bir ayak uydurmamız gerekiyor yeni teknolojiye, yeni döneme. Çok doğru bir, mantıklı bir karar vermişsiniz. Hem de ben bir kadın olarak girişimci kafanızla ilgili de sizi çok tebrik ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hem kendi çocuğunuza faydalı olmak adına hem de bundan böyle bir iş imkanı, iş sahası yaratmışsınız kendinize. Gerçekten güzel ve dünyaya açılmanız hani benim hoşuma gitti.
Evet.
O yüzden röportaj yapmak istedim gerçekten. Peki <laughs> uzaktan eğitimin saydıklarımız dışında başka ne gibi avantajları var?
Çok teşekkür ederim. Pandemi süreci tüm ebeveynleri daha önce deneyimlemedikleri bazı çözümleri yaşantılarına adapte etmeye itti. Aslında bir bakıma da iyi oldu.
Evet.
Özellikle her yaşta verilen bazı eğitimlerin aslında online olarak da verimli yapılabileceğini öğrenmiş olduk. Aslında Clubee'yi kurarken 6 yaşındaki oğlum Mehmet'ten aldığım online eğitimler de bana ilham verdi. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Benim oğlum şu anda Clubee'den piyano dersi alıyor. Ben de derdim ki acaba online'da nasıl olabilir piyano eğitimi?
Evet, ben
Ama gerçekten çok güzel oluyormuş yani. İşte bize bu pandeminin öğrettiklerinden online'da eğitim alınabileceğini gördük. Benim oğlum şu anda iki eliyle birlikte piyano çalabiliyor.
bravo, gerçekten
Hem de çok kısa bir sürede başladı.
müthiş gerçekten. Harika, gerçekten harika. Peki ücretler hakkında da biraz bilgilendirelim mi izleyenleri?
Tabii.
İlgilenenler vardır belki.
Ücretlendirmelerimiz haftalık ve aylık paketler olarak belirledik. Çoklu zeka profili analizi için sadece bir kez ödenen ve kapsamında 3 online etkinlik barındıran bir paketimiz var. Tüm ücretlendirmeler web sayfamızdan erişilebilir. Zaman zaman kampanyalarımız oluyor. Onları da Instagram üzerinden takipçilerimize duyuruyoruz.
Peki size nasıl ulaşabilirler? İletişim bilgilerinizi paylaşabilir misiniz?
Tabii. Web sitemiz üzerinden ClubEekids, WhatsApp, mail, telefon ya da Instagram, Facebook hesaplarımızdan erişim sağlanabilir.
abdpost.com izleyicilerine bir sürprizimiz olacak. Merve Hanım 3 öğrenciye ikramda bulunmak istiyor, bir jest yapmak istiyor. Nasıl, kaç üç öğrenci neyden faydalanabilir Merve Hanım? O konuda da bilgilendirelim.
3 öğrenciye istedikleri İki eğitimden yararlanabilirler.
Yani istedikleri iki eğitim başlığından kaç ders peki?
Evet, yararlanabilirler. Üçer ders.
Üçer ders. Yani <laughs> kurayla belirleyeceğimiz,
Seçmiş oldukları iki tane dersten üçer kez yararlanabilirler.
evet. Çok güzel. Yani bizim kurayla belirleyeceğimiz üç öğrenci istedikleri iki konu başlığından üçer ders ücretsiz faydalanabilecekler.
Yararlanabilir. Evet.
Ay çok güzel. <laughs> O zaman bu videoyu izlemeleri çok önemli. Peki son olarak sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı Merve Hanım? Atladığımız bir konu başlığı.
Umarım yani faydalı olabilirim.
Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz Merve Hanım.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Çok teşekkür ederim.
Cristiano Ronaldo ve Haluk Bilginer'in ortak noktalarının çoklu zeka profilleri olduğunu biliyor muydunuz? Her ikisinin de bedensel yani kinestetik zeka türü çok yüksek. Bu zeka türüne sahip olan çocuklar jest ve mimikler de dahil olmak üzere tüm vücut hareketlerini kontrol edebilirler. Doğru beden eğitimiyle yıldız birer sporcu ya da doğru tiyatro eğitimiyle dünyaca ünlü bir oyuncu olabilirler. Siz de tüm zeka türlerini yakından tanımak ya da çocuğunuzun çoklu zeka profilini belirlemek istiyorsanız clubeekids.com üzerinden bize ulaşabilirsiniz.